Merhaba arkadaşlar. Bugün Asperox'u araçta deneyeceğiz. Araç motorunda, kaputunda, jantlarda nasıl bir etki gösterecek birlikte göreceğiz.
İlk önce plastik aksamda deneyelim.
Başlayalım.
Yani bazı arkadaşlarda soru işareti kalmış. Yani Asperox'un plastik aksamlara zarar verdiğini düşünüyorlar. Ee, biz bunu daha önce defalarca denedik. Yani birkaç aydır ben bütün temizlikleri plastik aksamlarda da yapıyorum. Şimdi size de göstereyim. Bir miktar sıkıyoruz.
Asperox'umuzu.
Bunda çok fazla beklemeye gerek yok. Çok eğer yağ yoksa eğer beklemeye gerek yok. Hafif nemli bir bezle gerekirse siliyoruz. Hem eski parlaklığını yerine getiriyor, hem üzerindeki yağ, kir gibi tüm lekeleri çıkartıyor. Herhangi bir plastikte bozulmaya yol açmıyor.
Ha, yepyeni oldu.
Şu an artık mesela arkası kuru tarafıyla da tekrar üstünü siliyorum. Gördüğünüz gibi oldukça parlak bir görünüme sahip oluyor. Plastik aksamdaki etkisi budur arkadaşlar.
Şöyle buraları da göstereyim. Devam edelim.
Başka bir plastik yerde de yine gösterelim. Bunu biz aracın elektronik aksamlarında denemedik. Onunla ilgili de herhangi bir fikrimiz şu an için yok.
Hı hı.
Yani yine de siz e, pek kullanmayın elektronik aksamlarda, çünkü her kimyasal her yerde olmuyor. Zaten belli bir süre ovaladığınızda kendi kendine uçuyor. Islaklığı da kalmıyor.
Mis gibi kokusu geldi.
Evet, sadece parlaklığı kalıyor.
Limonlu böyle hoş bir kokusu var.
Şimdi bezimiz kirleniyor. Videonun sonunda görürsünüz. İyice kirlenmiş olan bezi de suyla yıkadığımızda bütün kiri gidecek. Yağ, kiri, her şeyi gidecek. Bu da diğer plastik aksamdaki görüntüsü. Parlaklığı yine görüyorsunuz.
Evet. Nasıldı?
Evet.
Öncesi ve sonrası.
Burada bakabiliriz. Mesela burada da kirli bir plastik aksamımız var.
Evet.
Buraya da ben yine bir miktar sıkıyorum.
Asperox'umuzu
Evet, siliyoruz. Yani bu ıslakken e, parlak görünüyor, yoksa kuruduktan sonra parlaklığı gidiyor diye düşünmeyin. Öyle bir şey yok. Bu kurumuş hali. Zaten biraz da uçuyor şu an. Bu da
temizlenmiş hali.
kızarmış hali.
Hiçbir bozulma olmadı.
Yok. Biz daha önce yani bir aydır falan da kullanıyoruz bunu.
Yepyeni.
Bir, hatta bir aydan da fazla zamandır kullanıyoruz. Plastik aksam temizliklerinde herhangi bir problem yok.
Başka deneyebileceğimiz,
Burada mesela demir aksamda, boyalı aksamda şurada bir kirli olan yer var. Tam bu alanlarda da deneyelim.
sıkalım güzel Asperox'umuzu.
Evet.
Bakın hemen anında bütün yağ, kir, toz kalıntısı ne varsa hepsini çıkarıyor.
Renkte de hiçbir bozulma yok.
Yok, hayır. Boyada falan herhangi bir bozulma olmadı. Daha önce de denediğimiz için ona güvenerek de tabii söylüyorum. Herhangi bir bozulma yaşamadık. Şu an diğer araç yanımızda yok ama başka bir aracın tavanında da denedik. Yaklaşık sekiz yıllık tavandaki döşemesindeki kirleri tek seferde komple çıkardı. Herhangi bir sarkma, bozulma ya da kabarma olmadı. Bu da temizlenmiş hali yağdan.
Bakalım. Yeni gibi oldu gerçekten.
Evet. Evet.
Evet, jantlara gelelim.
Jantlarda da gördüğünüz gibi balata tozlarının izleri burada. Bazıları çıkıyor, bazıları çıkmıyor. Yani bir bölümde şimdilik göstereyim. Tekrar bezimizle kirletmiş oluyoruz o arada. Sonra bezin temizliğini de göreceksiniz.
Komple bir sıkalım önce bence Asperox'u.
Tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim. Bu suyla da çıkıyor diyen arkadaşlar var. Yani evet, suyla da çıkıyor ama o siyahlık, o siyahlık her zaman kalıyor.
Saatlerce
Balata tozlarındaki siyahlık kalıyor ister istemez. Su bir yere kadar ya da başka şeyler. Ama burada hiçbir siyahlık geriye kalmıyor. Bu plastik bir jant kapağı olmasına rağmen plastikte bile kalabiliyor. Ama bununla bezi de artık temizlememiz gerekecek. Ben size göstermek mahiyetinde değiştirmiyorum.
pırıl pırıl jantımız da oluyor.
Olacak. Siz yine bir kuru bezle de tekrar üzerinden geçerseniz şu şeyleri bırakmaz yani. Biraz daha temizleyeceğiz. Kuruması ve kirlerin gitmesi için. Ardından isterseniz yine suyla durulayıp sabunlayıp yine yıkayabilirsiniz. Burada amaç bu kirleri çıkarmaktı. Herhangi bir kir kalmadı.
Evet, tertemiz oldu. Şimdi araç içine geçtik. Araç içindeki döşemedeki çamurlar, kirler, yine plastik aksandaki.
Deniyoruz.
Deneyelim.
Evet. Sonuç.
Plastikleri de eski parlaklığına tekrar kavuşturuyor.
Sonuç muhteşem. Çok parlak. Şu an güneş ışığı çok fazla var ama
Uzun süre parlaklığını da koruyor. Yani bir hafta kadar rahat, bir hafta on gün. Biz normalde bunun için ekstra buraları parlatmak için parlatıcı alıyorduk ama onları almamıza gerek kalmadı artık.
şimdi almıyoruz.
Tek üründe iki iş yapıyoruz.
Tek üründe muhteşem bir sonuç daha. Evet, devam edelim.
Diğer kısma da geçtik. Şimdi araçlardaki bu kısımlar genelde pütürlü aksamlardır, tırtıklıdır. İçerisine çamur, kir vesaire girdiğinde sabunlu suyla bile biraz zor çıkıyor. İçerisine işliyor ama bu içerisindeki etken maddesi herhalde hepsini söküp bezin içerisine veriyor.
Derinlemesine mi temiz?
Evet, evet, yani herhangi bir şey kalmıyor içerisinde. Gördüğünüz gibi herhangi bir çamur mamur iz kalmadı.
Araç neredeyse ilk günkü hali gibi.
Yine boyalı bir yerde de deneyelim. Şu kirli olan yerde de deneyelim de yani sadece bir yerde kullanıyorlar.
Hmm, evet. Diye düşünmeyin, her yerde kullanıyoruz.
Sıkıntı <laughs> diye düşünmeyin. Evet. Bu da yine boyalı kapı içerisi. Tek bezle yapmamızın amacı bezi daha çok kirletmek ve sonucunda bezin kendi kendine nasıl temizlendiğini de görmenizi sağlamaktır. Yoksa bununla döşemelerde vesairelerde aynı bezi tabii ki kullanmıyoruz.
O kadar da pis değiliz. <laughs> Evet, burası da pırıl pırıl, ya pırıl pırıl. Rengi şöyle daha da yakınlaştırayım görmeniz için. Çok güzel temizledi. Şöyle. Evet, son olarak camda da bir deneyelim. Camlarımız da biraz kirli.
Camlarda kireç izleri kalıyor. Kireç izleri kaldığı için e, yine cam sille vesaire deniyoruz ama e, tam anlamıyla camlar parlamıyor. Biz bunu keşfettik. Yine Asperox'un biraz gücünden faydalanıp bunları siliyoruz. Özellikle dışarıdan, içeriden yapmanıza gerek yok. Bütün üzerindeki kireç lekelerini bastırarak, hatta şöyle yuvarlak hareketlerle çizer, silersek eğer kireç izlerini de alıyor.
Evet.
Ardından yine temiz kuru bir bezle, cam beziyle kurularsanız eğer, ben şu an biraz sonra yapacağım.
Kurulamak lazım tabii.
Bütün lekeler ortadan kalkmış oluyor.
Kalkıyor.
Evet arkadaşlar, plastikte, camda, metalde, lastikte nerede kullanmamız gerekiyorsa biz hepsini tek tek denedik.
Bütün araçta deniyoruz.
Burada da muhteşem sonuçlar elde ettik. Görüyorsunuz pırıl pırıl.
Kireç izlerinin hiçbirisi kalmadı.
Asperox sarı güç. Her evde olması gerekiyor. Hoşçakalın. Arkadaşlar bezimizin son hali bu. Bir hayli kirlendi doğal olarak.
Sadece suyla zaten olabildiğince Asperox'u içerisine almıştı. Görüyorsunuz siyah kirleri. Jantta, motorda, her yerde denedik. Biraz sonra bezin rengi ortaya çıkacak tekrar. Bu kadar yağ işledi içerisine, özellikle motor yağı işledi. Buna rağmen bez eski parlaklığına kavuşacak mı?
Az sonra.
Az sonra.
<laughs> Vay.
Zaten bir şey dememe gerek kalmadı herhalde.
Sadece soğuk suyla.
Evet. Evet.
Bir açar mısın?
Tabii ki bir saniyenizi alacağım. Buyurun.
Oo, yeni gibi. Muhteşem. Arkası önü. İşte yıkadığımız bez.
Aldat.
Asperox'la.
Aldatmaca yok.
<laughs> Her şey organik bir şekilde, en amatörce. <laughs>
Aynen öyle.
Hoşçakalın. Asperox kullanmayı unutmayın. Her derde deva.